Mobile Legends'a hoş geldiniz. Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu. Geri çekil. Geri çekil. Anlaşıldı. İlk kan. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Bence Famaz'dan savaş dersi <laughs> almalısın. Senin...
Saldır! Anlaşıldı. Takım arkadaşın katledildi.
Ne ne ne. Sen gerçekten çok zavallısın.
Katledildin.
Bir insan mı yok? Yok.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Saldır! Tamam. Saldır! Geri çekil. Anlaşıldı. Düşman katledildi. Düşman katledildi. Katledildin.
<laughs> Müsaade et de seni öteki tarafa erken yol.
Seri katil.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
İyi ya.
Takımın bir kule yıktı. Katledildin.
Çukur benim evim sayılır.
Saldır!
Tamam.
Geri çekil.
Tamam. Toplan ve pusu tamam.
Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Çekil. Tamam.
Düşman seri katile bağladı.
İki de iki.
<laughs> Müsa İyi ya.
Düşman katledildi. Buraya kadar.
Çukur için olabilecek her şeyi yaparım.
Buraya kadar.
Her şey.
Saldır! Bir düşmanı katletti. Düşman seri katile bağladı. Düşman ikide iki attı. Düşman üçte üç attı.
Zavallı şey. Niye kaderine boyun eğmiyorsun ki?
Saldır!
Anlaşıldı.
Geri çekil. Düşman ezip geçiyor. İnfaz edildi. Düşman katledildi. Düşman ikide iki attı.
İyi ya.
Bir düşmanı katlettin. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Na na. Sen böyle her şeyi ezilerek gebermeye mahkum.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. İkide iki. Buraya kadar. Kuleniz yıkıldı. Düşman katledildi.
Geri çekil. Anlaşıldı. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı. İki de iki. Durdurulamıyor. Kuleniz yıkıldı. Üst kuleniz saldırı altında.
Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkum. İnsan mıyım yoksa bir ork mu?
Takım arkadaşın katledildi.
Çukur benim evim sayılır.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Ezip geçti. İki de iki. Buraya kadar. Düşman destan yazıyor. Düşman iki de iki attı. Düşman kaplumbağayı katletti. Takım arkadaşın katledildi. Takımın bir kule, kule yıkıldı. Düşman destan yazıyor.
Çukur için
Geri çekil. Anlaşıldı. Kuleniz yıkıldı.
böcekler gibi ezilerek gebermeye mahkumsun.
Takımın bir kule yıktı. Düşman destan yazıyor. Kuleniz saldırı altında. Düşman katledildi. Üst kuleniz saldırı altında. İki de iki. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.